Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, karyolarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerden çifte de güller bitmez mi? Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem büyük kızı, küçük.
Saat 10.58. Lüks Yalova Seyahat DEMIRTV iyi yolculuklar diler. As Adana DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 11. Varan Turizm DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. BB Bas. Kamil Koç.
Saat 11. Lüks Artvin. Ankara, Çorum, Samsun, Aslı Adana. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. 11 ambulans. Saat 11. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11. İstanbul Kalesi. İzmir, Aydın. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11. Pamukkale Turizm, Söke Milas Bodrum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 BB Bas. Saat 11. İstanbul Seyahat. İstanbul Havaalanı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kale Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Sakarya VIP Turizm. İzmir Söke Milas Bodrum. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç Üstündağ Turizm. Üstündağ Turizm Bandırma Erdek. Saat 11. Kamil Koç İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11. Lüks Yalova Seyahat. İzmit, Bolu, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Biga Kale. Saat 11 Metro Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 İstanbul Konfor. Saat 11 Pamukkale Turizm. Aydın Nazilli Denizli, Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat 11 İstanbul Konfor. Erzurum Mesadaş Turizm. İstanbul Konfor. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11 Kütahyalılar. Gediz Simav. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 11. Erciş İtimat. Turgut Reis Turizm. Saat 11. Erciş İtimat, Turgut Reis Turizm. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. Metro Turizm, Söke, Milas, Bodrum. Kamil Koç. Turgut Reis Turizm, Ankara, Kars, Van Yolu, Ankara, Çorum, Amasya, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Van. Saat 11. Turgut Reis Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Lüks Aksel, Afyon, Akşehir, Çay, Konya, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İki Kamil Koç peş peşe. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11. Turgut Reis Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11. Erciş İtimat. Kamil Koç. İyi yolculuklar. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11. As Adana. Balıkesir, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11. Uludağ Turizm, Söke Milas Bodrum, Pamukkale Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 11. 2 Uludağ Turizm peş peşe. Uludağ Turizm, Demir Eskişehir Ankara, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Gölü. Kamil Koç, Eskişehir Yüksek Hızlı Tren, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Erciş İtimat. Saat 11, 11 MST Turizm, Nilüfer Turizm, İstanbul Edirne, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Cizre İtimat, Esadaş. Gün 5 Ekim 2024. Terminalde çorba keyfi.